Alman siyasiler okullara da el attı. Son günlerde ırkçılığa varan söylemlerle basını ve kamuoyunu oyalayan siyasiler, şimdilerde okullardaki arkadaşlıkları yargılar hale geldiler.
Fleiri hugmyndir voru í gangi eins að, að búa.
Almanya'nın Aile, Gençlik ve Kadın Bakanı Kristina Schröder, Almanların kendi ülkelerinde ırkçılığa uğradığından şikayetçi oldu. Schröder, okul bahçelerimizde, metro ve tramvaylarda bir Alman düşmanlığı sorunu var. Alman çocuk ve gençler buralarda sırf Alman oldukları için sözlü saldırıya uğruyor. Patates Alman gibi küfürlere ve hakaretlere maruz kalıyorlar. Bence bu da bir çeşit ırkçılıktır dedi. Ancak ne var ki konunun muhatapları Alman siyasiler gibi düşünmüyor. Alman gençleri uzun zamandır okul sıralarını birlikte paylaştıkları göçmen kökenli arkadaşlarından böylesi bir sözlü ya da fiili bir şiddete maruz kalmadıklarını söylediler.
Ich habe auch einige ausländische Freunde und ähm, ja, in der Schule machen wir ähm, alle was zusammen, aber auch so privat, also alle Deutschen, alle ausländischen Freunde gemischt, das machen wir auch alle zusammen und da gibt's auch eigentlich überhaupt keine Probleme, also bis jetzt sind gar keine Konflikte aufgetreten.
Ich habe eigentlich keine Probleme mit Ausländern so.
Ja, ich habe ausländische Freunde und ich komme ganz gut mit ihnen klar. Also für mich gibt es da keinen Unterschied zwischen Ausländern und Nicht-Ausländern.
Ich habe schon eigentlich schon seit der Grundschule Kontakt mit ausländischen Freunden. Ähm, ja, und ich habe eigentlich auch kein Problem mit denen. Also es läuft eigentlich ganz, ganz, mit, ganz gut mit denen.
Türk gençleri ise Alman arkadaşlarıyla gayet uyumlu bir şekilde yaşadıklarını ve siyasilerin kendileri üzerinden prim yapmaya çalıştıklarını ifade ettiler.
Hayır, ben şimdiye kadar böyle bir şey yaşama- yaşamadım. Ben şu an on üçüncü sınıftayım. Hem de bir sürü Alman arkadaşlarım var. Beraber takılırız. Yani şimdiye kadar öyle problemler hiç olmadı. Bence de bu konuda birazcık abartıyorlar.
Yaklaşık on on bir yıldır öğrenciyim ben. Ve okulda, sınıfımda, e, oturduğum ortamda her tarafta Almanlarla birlikte yaşıyoruz. Almanya'dayız nasıl olsa. Ve şimdiye kadar hiçbir problem çıkmadı. Hani büyük problemler de görmedim. O her insanların arasında.